Evet, herkese merhaba. Bugünkü akşam işimiz Oğuzhan arkadaşımızın araba çekicisinin amortisörü tutan şaseye bağlı kulağı kopmuş. Artık araba çekeceğim diye kamyon mu yüklüyor üstüne, ne yapıyor bilmiyorum. Bize araba çekiyorum diyor. Sonuç olarak kopan parçayı birazdan göreceğiz. O sağ üstte duruyor. Onu tekrardan arabaya kaynatalım dedik. Ben daha önce araba şasesine bir şey kaynatmamıştım. Ama 2 yıldır epey kaynak öğrendim ve dedim ben bu işi yaparım. Oğuzhan da zaten dedi araba zar zor yürüyor. Yanlış yapsan da sıkıntı olmaz dedi. O yüzden bu akşam bu işi yaptık. Şimdi ne yapıyorum? Bu kulağın kopma sebebi arabanın şasesinin biraz ince olması. Daha doğrusu bu arabaya iki tane şase yapmışlar. Bir kendi şasesi var alt katta. Bir de araba çekiciye çevirirken üstüne bir şase daha atmışlar. Ve o şasedeki kullandıkları şey demirin kalınlığı yani 3 milim 3,5 milim gibiydi. Tam ölçmedim aslında ama kesinlikle 5 milim değil, ondan eminim. Sanki 2,5 ile 3,5 arasındaki bir kalınlık gibi geldi bana. Orası yeterince yükü kaldıramamış. Üzerine artık Tesla gibi ağır arabalar falan da taşıyor. O nedenle orası kopmuş. Şimdi ona bir flanş yapacağız. Bu malzemeyi önce yaptığımız lamaya kaynatacağız. Ondan sonra o lamayı da komple etrafını dönerek şaseye kaynatacağız. Şimdi ilk başta tek lamayla bunu deniyorum ama çift lamayla bu işi yapacağım. Çünkü kopan bölge 5 santimden daha fazla yüksekliğe sahip. O nedenle tek lama kurtarmıyor. Genelde de piyasada 50'ye 5 milimetrelik lama bulmanız mümkün demircilerde falan ama bunun üzerinde mesela 60 milim, 70 milimlik lamalar yani mahallenizdeki demircide pek de olmayabiliyor. Zaten malzemeyi de koyduğumuzda şu alt tarafı gördüğünüz gibi çıkıntı oluşturuyor. Bunu kaynatacağız. Evet, burada şimdi tek lamayla beraber nasıl durduğunu kontrol ediyorum. Akşam vakti, yani daha doğrusu hava karardıktan sonra bu işi yaptık. Ürün çekimi için kullandığım stüdyo ışıklarını dışarıya çıkardım. Güzel, güzel aydınlatma yapıyor ama burayı size çok iyi çekememişim. Biraz sıkışık tıkışık bir yerde. Biraz da dar vakitteydik. Bir de komşular söylenebilir de, o yüzden diğer kamera, diğer açıyla beraber bu videoyu çekemedim. Sadece göğsümdeki aksiyon kamerasıyla beraber çekim yaptım. Evet, kaynak makinesini kullanmayı biliyormuş gibi bir iki ayar çeviriyorum. Ondan sonra dediğim gibi geniş lama olmadığı için iki tane lamayı yan yana koyup kenarlardan bir puntalıyorum. Tabii ki şasemizi bağlamadan kaynak yapmaya çalışmamalıyız. O nedenle bir şase verelim. Şimdi iki lamayı birbirine kaynatırken kaynak çok fazla metalin bozulmasına sebep oluyor. Yani kaynak yaptığınız yer ilk başta sıcakken doğru pozisyonda duruyor ama soğudukça o metal küçülüyor arkadaşlar ve iki Şimdi kenarlarından puntaladım. O lamanın ortasını doldurmam gerekiyor. Eğer MIG kaynağıyla, yani şu sol taraftaki torçla beraber kaynatsaydım orayı çok fazla bozulmaya sebep olacaktı. O yüzden oraları TIG'le kaynatmak istedim. Sadece puntaları yapıyorum MIG'le beraber. Sonrasında işi TIG'le yapacağım. Yine alacak hafiften şey çektirdiği için. Aslında onu bir mengeneye tutturup da kaynatırsak yani bozulmayı iyice engelleriz ama biraz daha özellikli bir kaynak masası gerekiyor. Öyle bir kaynak masasına sahip değilim ama biz yine de bugün işimizi düzgün bir şekilde çözdük. Şimdi iki lamayla beraber şase üzerinde nasıl durduğunu kontrol ediyorum. Bunu her yerinden etrafından oraya kaynattığımızda bence şaseden daha sağlam olacak. En azından bu sorunu ömürlük çözmüş olacağız ama bu şasenin daha bir sürü daha problemi var. Ne kadar gider, gittiği kadar Oğuzhan araba çekmeye devam ediyor. Evet, tüh, kaynağı çekememişiz ya. Şu açıyı tutturmak gerçekten çok zor oluyor göğüs kamerasında. Hemen kaynak yapmaya çalıştım. Evet, sadece kaynak ışığımız ve dumanlarımız var. Zaten direkt kaynak noktasını çeksem de kameranın ışığı onu algılayamayacağı için bu kaynağı şu an size gösteremiyorum. Ama kameranın önüne daha sonra bir ışığı kısan, yani 7-8 stop kadar ışığı kısan bir şey alırsam, karartma lens koruyucusu gibi bir şey. Belki bu kaynakları çekerken onu hızlıca takıp çıkarabilirim. Bu işi öyle çözebilirim. Aslında elimde bir tane var ama bu kameraya bir adapte etmem lazım. TIG'le beraber iki lamayı birbirine kaynatacağım. Burayı biraz hızlı geçelim. Son bölgemiz sanırım kaynattığımız. Zaten eğer kamerayı burada daha fazla belli oluyor. Yukarıya iyice çevirmiş olsaydım hiçbir şey göremiyor olacaktık. Bu ışığın kameranın sensörünü bozup bozmayacağı hakkında bir fikrim yok. Umarım bozmaz diye düşünüyorum ama daha önce profesyonel seriye yakın bir makine kullanırken fazla tuttuğum için bir satır piksel yanmıştı sensörün üzerindeki. Sonra garantiden ürünün sensörünü değiştirmişlerdi. O Canon marka bir cihazdı. Canon'un giriş seviyesi bir DSLR'ıydı daha doğrusu. Evet, burada zaten şey olmuş. İlk defa kaynağı alabilmişim. Kaynak bölgesini hiç göremiyoruz. Bu ışığın yanıp sönme sebebi makinenin şey özelliğinin olması. Akımı bir artırıp bir azaltarak kaynak yapıyorum. Akımın artıp azalması, eğer makinenizde böyle bir özellik varsa, AC'den bahsetmiyorum. DC'de artıp azalıyor. Isı girdisini iyice azaltıyor. Kaynak yapmayı birazcık daha kolaylaştırıyor. Size kontrolü daha rahat daha kontrollü bir şekilde oraya artık şeyi Elektriği vermenizi sağlıyor diyebilirim. Kaynak arkını daha doğrusu. Burada malzeme çok sıcak olduğu için telle beraber çevirdim. Şimdi yukarıdan da onu kaynatacağım. Tik kaynağı yaparken kolu, yani kolları ayakta özellikle, yani bu işi aslında oturarak yapmak lazım tik kaynağını. Ayakta yapıyorsanız da kolları bir yerde dayamak gerekiyor. Burada sol kolumu dayadım. Sağ kolumu havada uygun bir şekilde sağ taraftan sol tarafa doğru ittirmem gerekiyor. Havada böyle düz bir çizgi çekmeniz gerekiyor. Herhalde bu işi en iyi şeyler yapar. Şu pandomim sanatçıları, o robot dansları falan bir şeyler yapıyorlar ya, yani robot hareketleri falan. Ya da cam varmış gibi hareketler yapıyor. Onlar herhalde tik kaynağını çok iyi yaparlar diye düşünüyorum. Kolunuzu hiçbir yere dayamadan uzayda, yani malzemeye paralel bir şekilde çekebilmeniz gerekiyor. Gerçekten ilk başta çok zor oluyor. Dirseği vücuttan uzaklaştırarak o hareketi yapmak ve diğer elle beraber koordine bir şekilde yapmak biraz zordu. Ama kaynak yapmak her zaman için benim için çok zevkli. Bunun malzememizin kaynağı bitti. Hafif V şeklini aldı bu arada ama tolere edilebilecek şekilde, yani öbür tarafta kaynağı yapmama izin verecek şekilde V bozulmasını yaşa. Şimdi tigimizi toplayalım. Diğer makineyi arabanın yanına çekeceğim. Evet, burada da puntaları yapmışım ve yine aksiyon. Işık artınca gerçekten etraf çok netleşiyor. Aksiyon kameralarının, ya burada kaynaktan <laughs> bahsedemiyorum artık. Aksiyon kameralarının az ışıkta şeyi çok, performans çok iyi değil ama kaynak ışığı gelince gerçekten eldivenin üzerindeki falan detaylar ne kadar artıyor. Kaynağa gelecek olursak önce o zemini iyice temizlemiştik. Ben lamaları da çok iyi temizlemiştim öncesinde. Makine üzerinden de birkaç ayarı kurcalayıp kaynağı yaptım. Bu kaynağı yaparken bir yerde şaseyi deldim. Üst tarafta bir kaynak yaparken, çünkü hiç görünmüyordu. Epey de yani vücudumdan uzak bir şekilde kaynağı yapmam gerekiyor. Ama deldiğim yeri doldurdum. Yani doldurduktan sonra bir sıkıntımız yok. Kalın malzemeleri kaynatmak ince malzemeleri kaynatmaktan her zaman için çok daha kolay. İnce malzeme kaynatmayı öğrendiyseniz kalın malzemeyi çok daha rahat kaynatırsınız. Yani burada her halükarda bir şekilde orası kaynıyor diyebilirim size. Ya tabii ki biz çok büyük bir flanş yaptık. Buraya yaptığım kaynak bu malzemenin yani kendi arabanın şasisinden çok daha sağlam oldu. Ama tabii eğer endüstriyel bir üründe ya da bir projede kaynak falan yapıyorsanız daha profesyonel bir şekilde, o zaman yaptığınız kaynağın nüfuziyeti vesaire mühendisler tarafından kontrol ediyor olabilir. Ama ben kendi kafama <laughs> göre mühendis kaynakçı olduğum için bir sıkıntı yaşamıyorum.
Herhalde bir daha kopmaz diye düşünüyorum. O dört tarafı da kaynakla beraber döneceğim zaten. İki tarafı döndüm. Bu kullandığım torç su soğutmalı değil, hava soğutmalı bir torç. Yani bir soğutma özelliği yok daha doğrusu. Hava soğutmalı dediğinizde de pasif olarak soğuyor işte. Bu kaynağı yaparken makine üzerinden yani 160 amperlere falan çıktı mı? Gerçi onu bilmiyorum. Ben malzeme kalınlığını 5 mm olarak seçtim. Bendeki makine sinerjik olduğu için şeyi göstermiyor. Direkt ne kadar akım geçtiğini görmek için ama ona da bakmadım. Ama şunu söyleyebilirim. Bu kullandığım torç Türkiye'de satılan orta boy torç. Şu 36 kodlu olan torçtan. Bir de bunun bir büyüğü daha var. 300 amperlik diye geçiyor. Bu kaç amperlik diye geçiyordu? 250 amperlik diye mi geçiyor? Bu amperleri kesinlikle sağlamadığına eminim ben bunların da. Yine de araba şasisi kaynatırken orta boy torç işimi gördü diyebilirim. Evet, tüm kaynak bittikten sonra kamerayla şöyle bir yakınlaşıp göstereceğim şimdi. Çok uzaktan yaptığım bir kaynak olduğu için gerçekten dikişler öyle çok mükemmel falan değil ama nüfuziyet iyiydi. Özellikle sağda ve solda. Oranın artık o amortisörü tutacağına inanıyorum. İlerleyen zamanlarda bir kopma vesaire olursa bu videonun sonuna gerçekten onu eklerim ama zannetmiyorum olacağını. Bugünlük böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.